Evet, burada evet sevgili YouTube izleyicileri. Ve uzun bir aradan sonra tekrardan köyümüze geldik ve denizlerimi kontrole geldim. Pamuk horozumuz, al horozumuz, berat tavuklarımız maşallah hepsi çok güzel olmuş. Kendilerini toparlayınca bir kilo almış hayvanlar. Al tavuklarımız iki tane de. Pamukkır tavuğumuz. Arkada demirkır tavuğumuz var. Arap tavuğumuz. Yumurtlamaya başladılar. İnşallah bu sene sezona bunlarla güzel yavrulara gireceğiz. İstediğimiz sonuçları elde ederiz. Bu sene sezona çok fazla yavruyla girmek istiyorum. Yani bir 50-60 tane yavruyla girmek istiyorum rahat. Allah'ın bir izin, bir sıkıntı olmasa. Pamuk kır falan çok toparlamış kendine maşallah hayvan. <clears throat> Hepsi şeyin yanına direkt al horozumuzun yanına. Baskın horozumuzun yanına gidiyor hepsi. Böyle iyi bir tavuğumuz. Direkt ona hemen dölledi. Maşallah maşallah. Horozumuzun yavrularını fazla fazla almamız lazım. Bir de ötseler şu şeyde videoda. Bu horoz sonradan geldi. Ama maşallah var. Dövüşmüş yapmadı. Direkt koca horozla bitti. Aynı yerden açtılar. Koca horozla sen daha önceki bir kırmızı horozum vardı. Ondan bayağı bir korktu da. O onu ellemedi. Bu onu ellemedi. İkisi şu an kardeş kardeş duruyorlar. Onların telli yeri de orası. Bayağı da güzel oldu bunlar da. Kız çiğit. İçlerinde sadece bir tane köy tavuğu var. Şurada o götü gözüken, şu kuyruğu gözüken yumurta tavuğu var. Onlar da diğer hepsi denizde. Bu sene bunları çoğaltırsam inşallah izin verirse çoğaltacağım da güzel yavru almayı umuyorum. Direkt bu ikisi ve bir tane de az önce al horozumuz karda bir tane horoz tavuk var. Bunların 3 tane, üçünü almıştım. Zaten direkt hemen yan yana geliyorlar.